Geçti Borun Pazarı. Çevre köylerden biri salı günü geç kalmış pazara. Ona demişler, sen kendine yarın için bir pazar ara. Geçti Borun Pazarı, sür eşeğini Niğde'ye ki kapansın ara. Köylü eşeğine binerek söylenmiş, ben bugün geldim nazara. Son zamanlarda adeta birleşmiştir Bor ile Niğde. Lezzetlidir bu topraklarda yetişen elma ile iğde. Eğer günümüzde sağlık isterse kalp ile mide, İğdenin hem marmeladı yenilmeli hem çiğ de. Yol boyu dizilmiş çeşit çeşit üzüm bağları, karşımızda durur ihtişamlı Toros dağları, Niğde Barajı'nın çekilen yeşil balık ağları, güzel yaşanmalı kıymetli gençlik çağları. Meşhur ve önemlidir Niğde'nin tarihi kalası, vardır Bor Şeker Fabrikası'nda pancar fazlası. Üretilir bu geniş mekanda dünya şekerinin alası, fakat bu mamul sağlık ve hayatın en büyük belası. Sol tarafa doğru dönünce tren hattından, orada bor gazı çıkarılıyor toprağın altından. Söz ediliyor Roma havuzundan ve tahtından, ibret alınmalı kralın benzersiz tarihi bahtından. Her türlü meyve ağaçlarının olduğu yerdir Bahçeli. Çalışanlar burada birer rençber ama bazıları veli. Önlemek için meyve ağaçlarına doğru esen yeli, çekmişler bahçelerinin etrafına demirden teli. Suludur Bahçeli nahiyesinin sarı kırmızı büyük elmaları. Yazın Fatma teyzemlere gerek ağaçlara su salmaları. Geleceği için çocuklarının gerek bu gece kalmaları, misafirliğe gelenlerin ise gerek elmaları almaları. Şeftalilerin şekline ve tatlarına hiç diyecek yok. Bodur ağaçların dallarında onlardan oldukça çok. Bahçenin içinde ellerine almışlar bir yay ve bir ok. Çocuklar meyveleri atıyorlar, karınları oldukça tok.
Ahmet Kuddusi'dir Bor'daki türbede yatan, bu yerlere odur maneviyat ve kutsiyet katan. Onun iledir iyilik ve güzellik için kalplerimiz atan, daha nice değerli ozanlara sahiptir bu kutsal vatan. Durdurak demeden farklı iki su akar kemerli çeşmeden. Doyamazsın çaya yumuşak okçu suyundan içmeden. Betteş suyu oldukça serttir ekmek yemeden, hayvanlar sulatılır buradan geçmeden.